Sizlerle birlikte Hekır oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım oyunumuza. Şimdi biraz oynamıştım. Burası değil adresimiz. İşte geri kalanı yapmıştım ben bunu çekmeden önce. Neyse. Buradaki herkes yapıyor. Ya şimdi şu yukarıdaki benim. Kopyalı ben. Benim bir kopyam eğer uyuyan olursa da vuruyor. Yok ve sonra ya da uyanmış oluyor bu. Ve şimdi ben size aşağıyı göstereyim. İşte burası benim yerim. Burada ek yapacağım şimdi. Ve şimdi 0 1 1 1 0 1 kodumuzu yazdık. Yükleniyor. Yükleniyor. Yükleniyor ve yüklendi. Paramız yükseldi. Tekrar yapacağım. Diye sesler geliyor. Yükleniyor. Yüklendi. Bakalım şimdi tekrardan yukarı. Tamir edelim. Cildi tamir. Çok güzel. O yukarıda vurma sesi geldi, o da yine vurma sesiydi. O ses uyuyordu biri, onu uyandırdı o kopya ben. Bakın duydunuz mu yine? Yükleniyor ve yüklendi arkadaşlar. Çıkalım. Bakın şimdi burada biri uyuyor ya, bakın şimdi. Uyandırdı gördüğünüz gibi kopya ben bu. Burada öldürdüm, reddettim.
Topa basınca şöyle şey oluyor. İstediği konuma gidiyoruz. Orada parlayan bir şey var. Koşuyoruz. Koşuyoruz oraya. Burada bilmiyorum. Bir tane para kazandım. Bu ne? Bakın. Şimdi buna basarsak ne oluyor? Benim böyle şeyden haberim yok. Aa, neydi? Ama para kazanıyoruz. Koşuyor. Bu adam kim? Bu adam kim? Konuş. Beyler söyleyeyim böyle. Evet. Bazen bilmediğim şeyler de var. Evime geçtim. Burası benim evim. Çok iyi çalışın ha, yoksa bu kopyadan yemezsin. Bakın arkadaşlar, kopya ben. Kopya. Kopyayız biz. O bir robot. Hadi ben aşağıda hackliyorum. Bakın vurdu yurdu. Bakalım. Kodumuzu yazalım. O ne di? Sunucu mu kırık? Sunucu mu kırıktı? Ne oldu? Ne? Yukarıdan geldi ses. Lan sunucu kırılmış. Onarayım. Onarıldı. Uyuyakaldı, uyandırsana onu. Hadi. Aferin, işte böyle adam oldu. Kız. Kod yükleniyor.
Şimdi 0 0 0 1 0 1. Şimdi yükleniyor. Yükleniyor, yükleniyor. Yüklendi. Evet, kazanıyorum. Biraz daha alın. Buraya alacağım ben. Arkadaşlar, ben burayı aldığımda video bitecek. Çünkü video çok uzun olur ama ikinci videoyu atabilirim. Yakında ikinci videoyu açacağım. Hadi. Hadi bakalım, güzel çalışalım. Gözüm üzerinizde. Şöyle. Yendim ya. Şimdi 0 1 0 0 0. Şimdi kod yükleniyor. Ve yüklendi. Bakayım şunları ne yaptınız? Sen bunlara iyi bak, yoksa iyi bakmazsın gibi. Böyle sesler geliyor. Bazı laptoplarda böyle ses geliyor. Açılış sesinde. Yükleniyor, yüklendi. Dışarıya bakalım azıcık da. Ne yaptın? Bir şey yaptın mı? Uyandır lan. Allah Allah, az kalsın para gelmeyecekti. Şuraya kafamı vuruyorum. Çok uzun. Şuradan atlayamıyoruz bizim ya. Atlasak çok güzel olacaktı.
Vay be, çok güzel olmuş. Bunlar bakınca bir yer, şu ileri bir geri gidiyor. Evet, iyi para kazanıyoruz, aferin size. Yazdım kodumu, şimdi yükleniyor. Yükleniyor ve yüklendi. Bir daha yapacağım ya. Kolumuzu yapıyoruz. Buna yükleniyor, yükleniyor. Kesin yukarıya bakayım. Kesin yukarıda bir patlama oldu. Sunucu mu kırıldı? Ne oldu? Ne? Kalıntılar dökülüyor. Yoksa bunlar yukarı onarayım. Sunucu onarayım. Onardım. Eski haline geri döndü. Hadi iyi çalışın bakalım. Şunları yapayım böyle. Yükleniyor, yükleniyor. Yükleniyor, yükleniyor, yukarı. Yükleniyor, yükleniyor. Yüklendi. Hey, hayırlı olsun. Buna. İşte böyle çalışsın, böyle durmayın, tamam mı? Lan, lan uyandır lan şunu. Biz de uyandırabiliyoruz ama beni uyandırmama gerek yok. Bak bunlar iyi çalışıyor. Sen sakın bunları uyutma, tamam mı? Uyurlarsa onları döv. Tamam mı? Uyurlarsa onları döv. Döv. Eğer dövmezsen ben seni döverim.
Ben de gözetliyorum arkanızdan. Gözümün önünde uyuyordu biraz önce. Arkadaşlar, videonun başından beri söylemeyi unuttum. Bu videonun başka bölüm, ay, bu videonun ikincisi de gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun ne olur. Uzun zamandır video atmıyordum. Beni özlediniz biliyorum ama ne olur. Uzun zamandır abone olmuyorum. Ne olur abone olup like atın. Ne olur. İzliyorum sizi orada. Görüyorum. Uyuyor lan, dövüyor onu. Kapa. Yüklendi, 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 yüklendi. Evet, evet ve yükleniyor ve yüklendi. Aferin size. Çok iyi yapıyorsunuz. Niye dövsen oğlum? Lan niye dövsen adamı? Dövsen adamı. Ben de yandırabilirim ama arkadaş olduğu için yandırmama gerek yok. Yüklensin o. Evet. Açtık şurayı arkadaşlar. Şimdi video o kadar olacak demiştim ama hadi diğer video gelmesi için söylediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.